Kazanır da bu sefer ekip var, muhteşem.
Evet.
Yıllar sonra istediniz, istediniz toplandık. İsterseniz ne isterseniz yaparız. İsteyin şuraya yatayım hatta.
Yatarız.
<laughs> Daha çok daireden son çıkan kazanır istiyorsanız video üç yüz bin like'ı geçerse yeni bölüm gelecek. Zaten her videosu on milyon izlenen serimizde.
Geçmiş mi acaba?
Hazırsanız kuralları bilmiyorsanız.
Aa, geçmiş.
Kuralları bilmiyorsanız da en sonunda kuralları tekrar söylüyorum. Bir tane kocaman bir dairemiz var. Dairenin dışına çıkmak yasak. Daireden çıkan kaybediyor. En sona kalan arkadaşımız da kazanıyor.
Ay, üşüdüm be.
Çok basit bir mantığı var. Şimdi dairenin
Bu Annadeniz'in yanında video çeken çocuk değil.
bölmeleri var gördüğünüz gibi. Bu bölmelerden her birisine otuz saniye içinde geçmemiz gerekiyor. otuz saniye başladı. yirmi dokuz, yirmi sekiz,
Ne? Anlamadım konsepti.
Biz Eski N D N G ailesinin ruhunu yaşatacağız.
Ne yapıyoruz ya?
Sen git lan. Sen N D N G, sen N D N G
Arkadaşlar Forever Gamers.
Hayır değilsin. Neden? Burası Forever Gamers. Eskiler, oldlar bilir.
Peki benim N D N G ne ya demem. Aa, Enes de benden ne prim kastı be harbiden ya. Enes de benden ne
Bir git git. Git.
Ben N D N G Valis olacağım.
Ben buna dokunmak
Görecekler, pişman olacaklar. Ben N D N G Valis'im. Koluma da kuş sıçtı, o da benim şansım.
Şu anda çekmek yasak, çeken eleniyor şu anda. Öyle bir kuralımız var. Sonraki etaplarda kalkacak ama. Kardeş gel dayılanalım. Oğlum bunların hepsinin boyu benden uzun. Bu nasıl bir ekip ya?
Ben benden kısalara dayılanmıyorum.
Ekip ekip diye ekip kurduk. Hepsinin boyu benden uzun. Ben kısa da değilim ha. bir seksen üç boyum var. Niye bu uzunsunuz? Hormonlu mu? Niye yedin sen?
Çocuğun niye göbeğine dokunuyorsun ya?
Dayılanın beyler. Sen var ya.
Ben yakından göz teması kuramıyorum.
Oh, oh, çizgiye basıyor, çizgiye basıyor.
Sen yenisin galiba.
Ben yeniyim ya. Beni sonradan aldılar ekibi.
Yarışma gerçekçi olması için montları çıkarıyoruz. Çünkü soğukta yarışmaya başlayacağız. Ödül olarak alabiliriz bunları.
Nasıl yani ya?
Kotları değil, montları çıkarıyoruz.
Yaşlı olmanın faydaları.
Aa, zeki adam ya.
Bir tane daha geliyor. Hayır hayır hayır.
Oğlum bende hiçbir şey yok. Aa!
Ya ama be.
Yağ yok ki üşüyecek.
Ama be.
Üşüyecek yani yağların.
Harbiden videonun şeyini de anlamadım, mantığını da anlamadım.
Az olduğu için üç.
Dur bir bakalım.
Arkadaşlarımız dokunsun diye.
Ben de yapacağım.
Arkadaşlarım
Oh, Baturay totem oldu.
<laughs> Bu ne be?
Gel ortaya gel. Ortada dur.
Değil mi? Harbiden ısınıyorum ben. Aa geri.
Ya rakipler saldırıyor, rakipler saldırıyor, korkma.
Ama bak ittirmek yoktu. Elenme, elenebilirsin.
Tam Bir şey söyleyeceğim.
Kafası daha alt, daha oralarda.
Kanka elini sok oradan.
Evet Murat amca sen ne aldın?
Ben var ya, bu kimin? Bu ceket kimin?
Benim.
Bir kötü bir hata yapmış.
Ekse benim asabımı bozma.
Bırakmasaydım var ya.
Oğlum burada N D N G ailesinin tulumu var. Seni koruyorum kardeşim.
Nedir ya? Biraz ısınayım ben sana.
Al hatta otur buraya, sandalyemizi de aldım.
Sence bu göt buna sığabilir mi?
Oo gel gel gel, gel otur gel. Ya paranı bırak ya.
Sakın uyku tulumunu.
Olur abi olur.
Kredi kartı da var ama
Murat
Ben şu an ne olduğunu anlamıyorum ki.
Herkesten bir şey tırtıklıyorsun.
Oğlum
Neyse şu an hiç bunu anlamakla uğraşmayacağım ama bir gün bunu izlerim. Söz çıkaracağım. Aa!